Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açtığınızda videolarımı yüklediğim anda size bildirim gelecektir. Bazen gelmese de çoğunlukla gelir. Tabi ne yapacağını sizlere kalmış. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas gizemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle daha fazla gizem videoları istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstiyorsan başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte insanlarla konuşma modunu göstereceğim. İnsanlarla konuşacağız arkadaşlar. Modumuz kurulumunu göstereceğim. Tab T'ye basarak insanlarla konuşacağız da bu adam bakmadan gitti. Konuşacak da döndü böyle. Kararsız kaldı. Tab T ile arkadaşlar modumuz çalışıyor. Çok kolay kurulumu var. Videodan sonra hemen göstereceğim. Tab T'ye bastım. Aynen. Şu an arkadaşlar konuşuyoruz adamla. Y ve arkadaşlar N ile olumsuz, Y ile de olumlu cevap verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Carl Johnson konuşuyor şu anda. Önümüze bir adam geldi. Konuşuyoruz arkadaşlar böyle. Hani mod çok kolay kurulumu zaten. Böyle aman aman bir mod değil. Böyle insanlarla konuşma modu. Bugün arkadaşlar çok değişik şeyler yapacağız. Ama konuşurken kapatamıyoruz arkadaşlar işte konuşmayı falan. Ne tuşa tıklarsanız kapanmıyor. Ya da ben keşfedemedim. Ama şöyle bir şey keşfettim. Roşketman yazarsanız arkadaşlar direkt çıkıyorsunuz konuşmadan. Öyle bir saçma bir şey var. Evet, bu konuşma bitmiyor arkadaşlar. Aynen Roşketman'ı yazdım. Şu anda da adamı öldüreyim şöyle. Aynen bir çetelerle koşmaya gidelim. Bizim çetelerle. Tap da yapıyorum. Bazen olmuyor arkadaşlar. Ha, şu anda oldu. Şu anda gördüğünüz gibi konuşuyoruz arkadaşlar. Önümüze gelen de konuşuyor. Gördüğünüz gibi. Roşketman'dan çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar insanları arabadan çıkartıp konuşalım. Yani kızgın olacaklar onlar. Bizim çete de dahil. Hadi son anda ya, son anda. Bu kaçmaya başladım. Bizim çeteye gidelim. Nedense bizim çetenin arabasına vurduğumuzda bize hep saldırıyorlar. Şöyle vurayım arabayı. Heh. Tap de bazen olmuyor arkadaşlar. Şu an bıçaklıyor bizi. Evet, diğeri arabayı kaçırmaya başladı. Sigarasını içiyor neyse. Şu anda bir dakika ya. Şu anda hala bir konuşamadık şu adamla. Bizi bıçaklamayı durdursun bir ya. Vallahi adam bıçaklıyor bize. Hı. Tab T. Ben az önce Tab R'ye basıyorum. Karıştırabilirsiniz arkadaşlar siz de. Tab T'ye basarak insanların yolunu kesiyoruz. <laughs> Böyle konuşan yolun ortasında. Evet, çıkalım arkadaşlar. Şimdi ne yapsak. Gidelim arkadaşlar Ballasların bölgesine. Şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Şu an arkadaşlar Ballaslıların bölgesine gideceğiz. Şimdi Ballaslarla bir konuşalım bakalım. Bu arkadaşlar mekanlara falan giriş yaptığınızda oyun çalışmayı durdurdu. Durduruyor daha doğrusu. Berberciye gidince de durdurdu. Shackle Bell falan. Oraya gidince durduruyor arkadaşlar. Ama karakolda nedense oyun çalışıyor hala. Evet, geldik. Selamünaleyküm diyerek arkadaşlar. Evet, Tab T'ye bastık. Evet, konuşmaya başladık Ballaslarla. Anlaşıyoruz falan. İşte ben senin çeteye gelmek istiyorum falan. <laughs> Evet, bizi saldırmaya başladılar. Neye bastığımızı işte onlar duyuyor bizim sesimizi. <laughs> Saldırmaya başladılar ama adam hala konuşuyor. Evet. O da mı bize saldıracak? O da bize saldırıyor. Çok saçma bir şeyler oluyor. <laughs> Gördünüz mü, adam gerizekalı gibi ezildi. Allah'ım ya. Ha, bana öyle yaparsan ölürsün arabanın altında. Bas. Hadi ya, çete savaşı başlattık. Neyse kaçalım hemen buradan. Yoksa olmaz ya, neyse. Taksici bulalım arkadaşlar. Doğru Los Santos'a kaçacağım ya. Sonra bir karakola gideriz. Hemen bizi sıkıyorlar arkadaş. Hemen gidelim arkadaşlar. Doğru Los Santos'a. Taksici falan bulacağız. Onu da delirteceğiz arkadaşlar. Bu da şöyle yapabiliriz. Ballas hani arabanın içinden Ballas olacak. O bizi sinirlenecek. Silah falan sıkacak. Bakalım öyle konuşulacak mı? Hani bizim çeteden mi oluyor sadece, onu deneyelim. Abi Ballas'ı bulalım da. Aynen. Sokaklar bomboş çünkü şey arkadaşlar, çete savaşı başlattık. O yüzden sokaklar bomboş. Aynen. Kalitesi göstermiş. Ve bizim çeteler geliyor buraya. Ballas'ı görsek yeter. Bakıyorum hep de bizim çetelerden var ya. Bir Tohma göreyim zaten, içinde hep Ballas'lı oluyor. Evet, şuraya doğru ilerleyelim. Herhalde burada çıkar. Burada kaçırman yazacağım ya. Jetpack alalım, şöyle dolaşmak istiyorum. Burada yok herhalde çünkü bizim bölgemiz orası. Hah. Ama arabanın içinde değiller işte onlar da. Bir Tohma görsek tamam. Şöyle bakayım, aynen Tohma'yı gördüm, orada iki tane hatta var. Gidelim hemen buradan. Şöyle çıldırtalım. Evet, silahla saldırdı. Uzi ile. Tap diye yapıyorum. Ve barışıyoruz arkadaşlar, böyle savaş bir anda böyle duruyor. <laughs> Bir anda konuşmaya başlıyor. Çok saçma ya. Arkasını döndü bize, arkasını. Terbiyesiz. Bunu da delirtelim.
Bu nedense inmiyor. Ha, indi. Bu da bize saldırdı aynı şekilde. Aynen, konuşuruz bununla da. Evet, Vagoslarla Ballasar şey yapıyor. Savaşı var. Tak, hepsi öldü. Ballasar çok iyi savaşıyor ya. Bizim çete kadar ne? Bizim çete daha doğrusu çok kötü savaşıyor. Tam bir noob ya. Arabaya bindik gidiyoruz. Yani saldırmıyor diyorsunuz da Vagoslar gördüğünüz gibi saldırdı yani. Saldırmıyor diyenlere gelsin bunu. Farklı çeteler yani, niye savaşmasınlar, evet. Bakalım karakola gidelim şöyle. Orada oyun hata verecek mi? Çok çektim arkadaşlar bu videodan. Çünkü hani bayağı hata verdi. Şimdi kaçıncı, herhalde 5. kere çekimim. Çalışmayı falan durduruyor bazen. Tabii mekana falan gidince denemek için girmiştim zaten. Evet, polis önümüze çak diye çıktı. Karakola gidiyoruz. Karakol herhalde. Ah, şuradan döneceğiz. Hops. Karakola nedense arkadaşlar çalışmayı durdurmuyor. Polislerle konuşuyorum orada. Şimdi hemen istiyorsanız size göstereyim. Sonra taksiciyi delirteceğiz. <laughs> Ama bayağı şey deniyoruz şu anda. Evet, indik arabadan. Evet, hemen gelelim. Bakın şimdi karakolda şey olmayacak. Gelelim şöyle aynen. Tapta yapıyorum. Ve arkadaşlar konuşmaya başlıyoruz. Budur işte. Gördüğünüz gibi. Bakalım en son taksiciyi bir delirtelim. Bir şey olacak mı? Ah be, yanlışlıkla gittim oraya. Biliyordum var ya aslında. Hep var ya. Adam ölmemiş, oyunu bitirmiş. %100 save şu anda kullandığım şey. Oyunu bitirmiş abi. Şey, buraya hapishane hiç gelmemiş. Yani illa şunu göreceğiz ya. Çok sıkıcı bir şey ya bu. Kaç kere anlatıyoruz, anlıyoruz zaten. Yani oyun bitince mi hala bunu diyorsun yani? Çok saçma bir şey. Memurlar seni soyacak. Ha, soyacak. Tövbe ya. Şimdi taksiciye gidelim arkadaşlar. Fazla uzatmadan. Sonra hemen kuruluma geçeceğiz. <laughs> Evet. Olaylar var, olaylar. Çünkü polis bir arabayı kovalayacak şimdi. Hop, adamı ezdi, gördünüz mü? Adamı mahvetti orada. Evet, şimdi taksici bir bulalım şöyle. Etrafa bakayım. İnşallah bir taksici çıkar karşımıza. Bakalım aga.
Heh, gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi taksici deliriyor ya arabasına vurduğumuzda. O acaba bize hani vuracak mı hep? Deneyelim onu da. Tamam, hemen iniyor zaten aşağıya, hop. Taksi şu an trolleniyor ya. Taksi gel şuraya, gel gel. Ne kadar beyinsiz birisisin sen. Ezilecektin az kalsın motosiklet. <laughs> Şimdi arkadaşlar tab T yapıyorum. Ve taksiciyle barıştık arkadaşlar artık. Bizi ne saldıracak ne bir şey yapacak. <laughs> Arabasına vurduk diye şey yaptık, kızdı. Şimdi arabasını kaçırıyoruz, bir şey demiyor adam. Yani çok iyi konuştuk o kadar yani. <laughs> Çok komik yani. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor yani. Şimdi kuruluma geçeceğiz dediğim gibi. Hemen arkadaşlar kurulumumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kuruluma geldiğimizde hemen arkadaşlar ilk önce CLEO 4'ü kurmamız lazım. CLEO 4'ün şeyini aşağıda vereceğim arkadaşlar. CLEO 3 de olabilir ama yeni olduğu için CLEO 4'ü size tavsiye ediyorum. Hemen kuralım arkadaşlar. Bu arada GTA San Andreas klasörünü masaüstüne atarsanız hani kuramazsınız. Çünkü ya sabit diski istiyor. İngiliz tamamdır. Next abi. Masaüstü yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Disk E yani bu, yani buraya kuracağız. Ben önceden kurduğum için tam yine kuralım. Ok yapıyorum. Next yapıyorum. Next yapıyorum. Tam kuruyor. Next. Bitti, bu kadar. Bunları işaretlemeyin, gerek yok. Finish. Tamamdır. Modumuz bu arkadaşlar, konuşma modumuz. Hemen tıklıyoruz buna. Gerek yok bazı şeyleri tıklamamıza. Bu yani mod bu. Kur olduğu yere geliyoruz. CLEO diyen bir dosya çıkacak karşımıza kurduğumuz zaman CLEO 4'ü. Tıkladım aynı şekilde. Hemen chat CS'yi buraya zaten gördüğünüz gibi burada. Önceden attığım için değiştirdim dosyayı. Gördüğünüz gibi chat CS burada. Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar mod aktif oluyor. Bu kadar yani, çok basit. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve anladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın zaten demiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.